Sayın seyirciler, İzmir'de meydana gelen dört ayrı orman yangınında üç yüz hektarlık alan kül oldu. Çevre illerden gelen itfaiye ekiplerinin de desteğiyle bölgede söndürme çalışmaları aralıksız sürüyor. İzmir'in Seferihisar ilçesinde dün çıkan yangın hala devam ederken şu ana kadar yaklaşık iki yüz hektarlık ormanlık alan yandı. Yangını söndürmek için çevre illerden ekipler havadan ve karadan müdahale ederken yangını çıkardığı ileri sürülen iki şüpheli jandarma ekiplerince yakalandı. Öte yandan aynı anda Buca, Menemen ve Torbalı'da çıkan yangınlar kontrol altına alınırken üç yangında ise toplam yüz hektar alanın yandığı öğrenildi. Dün saat on altı sıralarında Yeni Orhanlı köyünde başlayan orman yangını kısmen kontrol altına alınırken yangının ilk başladığından beri müdahalede bulunan Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri aynı saatlerde Buca, Torbalı ve Menemen ilçelerinde de orman yangını çıkması nedeniyle canla başla her yere müdahale etti. Rüzgarın da etkisiyle büyüyen yangınlar havanın kararmasıyla havadan müdahale bitmiş, yerden müdahale devam etmişti. Yangının büyüklüğü nedeniyle çevre illerden takviye kuvvet getirilirken gece boyunca hiç durmadan yangına müdahale edildi. Yangının başladığı saatten itibaren ekipleri koordine eden ve gece boyunca uyku uyumayan İzmir Orman Bölge Müdürü Şahin Ayval şunları kaydetti.
Dün itibariyle üç dört ayrı yerde yangın çıktığından dolayı ekiplerimiz, bizim bize ait, İzmir Bölge Müdürlüğümüze ait ekiplerimiz tabii ki dört ayrı parçaya bölündü. Yaklaşık bu üç yangında bir tanesi zaten çok küçükken kapatıldı. üç yüz hektar olarak e, tahrip olduğunu düşünüyoruz. Dün e, saat on altıdan itibaren hiçbir ekibimiz burada bir gram e, gözüne uyku girmedi. Hiç kimse uyumadı. Halen de bu şekilde devam ediyor. Bu bir savaştır. Dolayısıyla ekiplerimiz bu savaş içerisinde mücadele ediyorlar. Biz de ekiplerimizle birlikte mücadelemizi sürdürüyoruz.
Öte yandan yangın söndürme çalışmaları sırasında bir orman işçisi ve iki sivil vatandaşın hafif şekilde yaralandığı, ayakta sağlık ekiplerince yapılan tedavinin ardından taburcu oldukları öğrenildi.